Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta 40K olacağım demiştim arkadaşlar. 40K olacağıma. Bu arkadaşımıza bir karakter önerelim. Jacky önerelim arkadaşlar. Jacky yani kötü oyuncular genellikle ortaya dalıyor ya arkadaşlar. O çok iyi oluyor. Jacky ile hemen öldürür. Jacky seçti kanka ya. Bu arada o arkadaşımı tanıyorum.
Time to go to work.
Love seçelim.
Please tell
Jacky demiştim ya. Jacky diyorum, çocuk ne anlıyor arkadaşlar ya. Hadi be, ortaya geçse hepsine çoksam vurup.
Love tunnel. Only I can hear
Kim bu orada acaba kontrol etsem? Ultim dolunca Edgar'a arkadaşlar. Edgar çok iyi. O zaman yani karakter bana göre de yani birazcık iyi oynuyorum arkadaşlar. Şuna bir emoji yollayalım. Sinir emojisi. Bekleyin bekleyin, vurma. Çocuk sıkmaktan başka bir şey yapmıyor. Bot olduğu nereden belli işte. Sıkmaya çalışıyor. Şey için ya. Alaka. Döndü ben de attım da. Ama atamadı. İnşallah ultulan rampı drop'unu alır. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar ben arkadaşlar kaç? 2 maç kaldı. Gelelim bizim.
Arkadaşlar kulüp tanıtmasını da yapalım. Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşımızın kulübü beni başkan yardımcısı yaptı. Arkadaşlar isteyenler arkadaş isteği atabilir. 1K yardım edeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. 13 tane falan 1K karakterim var. Hatta sayalım. 3, 6, 9, 13. Ay 12. Yok 13. Burada da varmış.
Stronger than my blade.
Tamam. Tamam. Sen geleceksin diyeyim. Al beni kulübe ya. Kulüpten çık. Kulüpten çık. Bir sen görücün. Aga. Ben alamam. 15.000 oldu arkadaşlar. Arkadaşımız da.
Let's go.
Şimdi diyelim ki benim üstüme tıklayıp profilime tıkla. Altta kulüp olacak, ona tıkla. Benim profil tıkla. Altta kulüp olacak. Adı neymiş? Kulübümüzün Vistors. Şöyle işte katılıyoruz arkadaşlar. Bilmiyor mu bunu da ya?
Ahoy, mateys! Ahoy, mateys! Yo ho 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 ho! Yo yo ho and a bottle of barnacles!
Evet, benim profilime tıkla. Altında kulüp olacak. Adı Vistors. İ'ye tıkla. İyi dediğim arkadaşlar yani şu. En yüksekte 91'lik. Bu adam şeyle oynuyordu. 3 gün önce. Unuttum adını şu an ya. Colette. Şuraya tıklayamıyorum. Arkadaşım abimizin kulübü de 40 binmiş de düşük kupa ya eski kulüp.
Şimdi kupayı düşürdüm gel. Bilmiyor ki bu da ya. Nasıl etmiyor ya? Ne oldu yapalım. Aynen 1000 kupa mı kalacağız lan? Kasamam ben seninle 1000 kupa.
YOLO ho and a bottle of barnacles.
Yok. Bilmiyor ki ya, bilmiyor ya. Öbür kulüplere şuradan girmiştir bak. Şuradan kulüp arama. Şöyle yaptı. Tıkladı şöyle. 20 binsin kanka ya. Bu 15 bin değil ki.
YOLO ho and a bottle of
Tabii yetmez lan. 15 bin değilsin. Tabii yetmez. Sen 150'sin. Tabii yetmez. Kupan nereden çıktı? 1000 oldu. 1000 nihayet. 1500 oldu. 15K olmadı. Tabii yetmez. Kulan demişim. Kupan 15 oldu. 15K olmadı. 15 bin 10.
Yo ho ho!
Ay 10 bine. Ay 1500'e 15 diyor. Çocuk değişik ya.
Har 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 yar! Pain dealer, soul stealer.
Hazırım ya. Bunu seçme, bunu seçme. Jack'i seç kanka ya. Jack'i seç. Arkadaşımızı da çağıralım. Ben çağırmadım da yanımdaki çağırdı. Bu benim okul arkadaşım. O da benim okul arkadaşım.
Respect the role.
Hadi lan. Sen kapa ben ederim de. Arkadaşlar burada da şey oldu. Arkadaş atanlar var. Siz de atarsanız bir yer canlı falan yayın yapınca o zaman birinizden birisi gözümü kapatıp çevireceğim, çevireceğim. Şöyle tıklayacağım. Ben attım.
Hearing people's fears is music to my ears.
Gelirse oynar artık. Ne yapalım? Geldi mi? Yok. Arkadaşlar bu turdan sonra son maç oluyor ya.
I'm not your bog standard
Keşke. Belki kazanma serim vardır ya. Bir iki kazanma serisinden iki alsam ne güzel olur var ya. Bence iki almayacağım ya.
Now it's my time.
Sen yakıcıysan ben ne yakarım ya? Ha, yani zehirli. Neyse. Hayır. Aa. Bunun zehri daha güçlü. En güçlü zehirli ama. Tamam. Ben adamı kontrol ettim. Adam kontrol olmadı. Oyunda bug var aga ya.
Hearing people's fears is music to my ears.
Etmiştim ne güzel de. Boş yere ulti gitti yani. Kes ya. Hadi git. Allah. Ya ben atarım tamam ya. Bir şeyden istemiyoruz sizden ya. İstemiyoruz ya. Beceremiyor ki hem. Beceremiyor, atacağım orada. Ne yapıyor ya çocuk? Uyuzluk olsun diye bunu yaptım valla. Kendin niye girmiyorsun ki lan? Şeyci top. Bekle ha. Şuna sal. Ya topu da al bari ya. Topu atıyorum çocuğa. At.
The lights are gonna give you the fright.
En azından adamlar öldürmeden atamayacak ki. Bak bizimki attı yani. O atamaz. Ya son maç kaldı arkadaşlar.
I smell suffering, and I like it. <laughs> Roman?
Ya.
Not a chance.
1999 1 ay 3 9 9 9 9. Aman. Arkadaşlar kaybedebiliriz. Kaybettiğimde maçı koyacağım arkadaşlar.
You'll regret this.
Kaybetmeyeyim ama ya.
Your bog standard villain.
İstemiyorum kaybetmek. Azza. Ya öl öl öl. O baby şey tü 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 ne var.
Pain dealer, soul stealer.
Oynamayı bilmiyor. Bak bu yeni başladı, tamam. Anlarım. Bunların hepsi bot.
Find
Bu birazcık güzel oynuyor kanka. Bunlar daha da bot.
I'm not your bog standard villain.
İyi ki de zıplamadı. Yoksa biz...
Soul seeker.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi ya? Bilerek ben gitmeye çalışıyorum.
I'm not your bog standard villain.
Bizim var ya beyinsizler ya. Oynamayı bilmiyorlar ya. Dalga geçiyorlar ya. Üçü de aynı anda almış arkadaşlar.
I smell suffering, and I like it.
Dalga geçiyorlar. Var ya. Atın Allah aşkına atın ya. Oynamayın ya. Ölün ya.
Please, tell me your life story.
Atsınlar ya. Bu kadar da olmaz ya. Bir şey öneriyoruz. Oynamayı bilmiyorsun işte.
Pain dealer, soul stealer.
Botları geberdik cidden ya. Şaka gibi. Siz de arkadaşlar 1000 kupa yardım etmeyi istiyorsanız abone olun alttan. Like, abone olup beğenmeyi unutmayın videoyu. 2 saniyenizi sürmeyecek.
Time to seal the deal.
Duruyor işte, duruyor ya. Durmak için hayata gelmiş oyunda ya. Var ya benim sayemde ölmedi diyecektim. Direkt öldü. Direkt. Sen git, sen git, git, git. Öyle yapmana gerek yok yani. Kısalt.
The reptiles are growing restless.
Var ya biz değil.
Run, run as fast as you
Var ya.
shall return.
Gece 3'e kadar sürsün ben bunu yapmayan var ya. Yapacağım. Efsanevi kutuyu da sizlerle beraber açacağım. Allah aşkına ya.
The reptiles are growing restless.
Ya. Oynuyor şimdiki. Bari şimdiki oynuyor. Ben atacağım şimdiki ödüller Allah aşkına.
You will pay for that.
Hatta ben atmadım ya. Ne gerek var uzatmaya.
Time to seal the deal.
Öyle gitsin. Oh. Attık.
Potential
Arkadaşlar ve olduk. Sizlerle beraber açıyoruz. Arkadaşlar. Sağ sol B. Adı Yunus olanlara gelsin. Yunus olanlara selam olsun arkadaşlar. Ve Mortis'e bu çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Çok kötü şey çıktı arkadaşlar. Bir daha çıkmasın. Bekle, güzel mi lan? Oo, bu çıktığına göre iyi ya. Arkadaşlar ve bye. Bye.